O, E, O, E, O, E, O, E. Teslim ol. Eller yukarı. Eller yukarı. Eller yukarı. Tospik'le fotoğraf makinesi nerede? Çabuk yerini göster bize. Çabuk göster yerini. Tospik'le fotoğraf makinesi nerede? Aa! İşte orada. Hırsızı yakaladık. Hırsızı yakaladık. Hırsızı yakaladık. Hemen onu yakalıyorum şu an. Çabuk buraya gel. Çabuk. Yürü bakalım. O, E, O, E, O, E, O, E, O, E, O, E. Kaçma, buraya gel. Kaçamazsın, çabuk. O, E, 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 O. Aa! Yakaladım. Yakaladım. Çabuk Tospik. Tospik. Niye kaçırdın? Çabuk söyle. Çabuk söyle. Yakaladık, yakaladık. Oy, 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 oy. Yakaladım. Yakaladık. Gir şuraya çabuk. Çabuk şuraya gir. Kanundan kaçamazsın. Kanundan kaçamazsın. O, i, o, i, o, i, o, i. Hayır, buraya gel. Hayır. Çabuk buraya gel. Kaçamazsın kanundan. O, i, o, i, o, i, o, i, o, i, o, i. Komiserim. Komiserim, suçluyu yakalayamıyoruz. Kaçıyor. Komiserim, suçluyu yakal. Çabuk buraya gel. Çabuk. Yakaladık. Yakaladık. Gir şuraya. Gir. Evet. Evet. Evet başkomiserim. Suçluyu şu an yakaladık. Hapse tıktık. Evet, şu an hapiste. Evet, bu görevimiz de böyle başarılandı. Oh, gideyim de biraz dinleneyim ya. Yoruldum. Ay, Tospik'in de yerine koyayım. Neyse. Tospik de burada ya. İyi yakaladık suçluyu. Allah'tan. Neyse, gideyim bakayım buna ne yapıyor. Gideyim bakayım bir. Hmm, aferin, orada kal bakalım. Bir daha böyle şeyler yapacak mısın? Bak hapishanedesin işte, gördün mü? Hmm, bir daha böyle şeyler yap. Aa! Aa, kaçıyor bu. Aa! Demiri söküyor. Aa, yapma. Çabuk oraya geç. Çabuk, hayır, kaçamazsın buradan. Kanundan kaçamazsın. Bırak. Bırak, kanundan kaçamazsın. Yoksa yine ararım polisleri. Hayır. Aa! Kırdı. Demiri kırdı, kaçıyor. Aa! Gizli bölgeye girdi. Gizli bölgeye girdi. Çabuk buraya gel. Ellerini yukarı kaldır. Çabuk buraya gel. Çabuk ellerini yukarı kaldır ve kanuna teslim ol. Ah, geliyor. Geliyor. Çabuk buraya gel. Ah, kapıyı kapattı.
Hayır. Aç kapıyı çabuk. Çabuk aç. Kanundan kaçamazsın ha. Ay. Oy, oy, gizli bölgeye girdi. Gizli bölgeye girdi. Gizli bölgeye girdi. Hayır. Buraya gel çabuk. Çabuk hapse gireceksin. Hayır. Suçunun cezası olması lazım. Çabuk gir bakalım. Gizli bölgeye girdi. Gizli bölgeye girdi. Oy, oy, kapıyı kapatıyor. Kapıyı kapatıyor. Aa! Aa, kapıyı kapattı. İnanamıyorum. Aç çabuk kapıyı. Öykü çabuk kapıyı aç. Çabuk. Oy, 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 oy. Şimdi o burada saklanalım. Onu yakalayacağım. İşte, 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 işte yakaladık. İşte yakaladık. Şimdi sen hapse gireceksin. Yürü çabuk. Çabuk yürü. Yürü çabuk. Yürü çabuk. Tosbiği alıkoymaktan. Geç bakalım. Oh be. Oh be. Yakaladık işte seni. Bu sefer kaçamayacaksın artık. Yakalandın. Hayır. Hayır. Bırak çabuk. Demiri bırak çabuk. Hayır. Oy, oy, oy. Kaçıyor. Kaçıyor yine kaçıyor. Kaçıyor yine. Yine kaçtı. Arkadaşlar burada gizleniyoruz şimdi. Ona tuzak kurduk. Şimdi buradan gelirse onu yakalayıp tekrardan demirli yere koyacağız. Dur bakalım şöyle orada mı? Orada değil, inanamıyorum. Peki nerede bu? Nereye gitmiş olabilir? Yoksa o da bize mi oyun oynuyor? Nerede sizce arkadaşlar? Burada saklanalım, evet. Burada saklanıyoruz. Öykü geldiğinde hemen onu, hemen onu yakalayacağız. Kesinlikle bizi fark etmemesi lazım. Kesinlikle bizi fark etmemesi lazım. Ama nerede ki? Nerede? Şuraya bakalım. Yok. Yoksa odasında mı? Aa, burada! Oy, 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 oy. Yakaladın. Ellerini havaya kaldır çabuk. Ellerini havaya kaldır. Oy, oy, oy. Çabuk buraya gel. Çabuk yakaladık. Komiserim yakaladık. Erkeği yakaladık işte. Çabuk geç bakalım. Çabuk demirliklerin oraya. Çabuk hadi bakalım. Geç bakalım. Oh be. Yakaladım seni. Etrafa sağlam tutturayım da bir daha kaçamasın.